Evet arkadaşlar, bugün e, termal kazanımızın, termal kalorifer kazanımızın otomatik yüklemeli serisini e, tanıtacağız. Bu kazanımızın en önemli ve en güzel özelliği e, bu kazanı hem otomatik hem de manuel olarak kullanabiliyoruz arkadaşlar. Yani e, otomatik yüklemeli bir kazan, önde de çok geniş bir şekilde odun atma haznemiz mevcut. Bu e, hem otomatik hem manuel odun yakan otomatik kazanları birbirinden ayıran en önemli özellik. E, diğer e, kazanlarda e, potalı sistemde e, odunu üst tarafta sulu ızgaranın üzerine atarlar. Burada odun verimli yanmaz arkadaşlar. Yani e, alttaki e, kömür e, püsmeye başladığında e, odun yukarıda böyle e, közleşmiş halde kalır. Verimli bir yanma olmaz, dumanlaşma olur. Ama termalin bu kazanında ise kömürün yandığı yerle odunu atacağınız yer aynı yer arkadaşlar. İşte bu kazanı ister otomatik ister manuel şekilde kullanabilirsiniz ve verimli kullanırsınız. Çünkü aynı yerde yanmaktadır. Ee, kömür haznemiz burası. Kömürümüzü doldurduk. Ee, arkadaşlar buradan da odunumuzu atıyoruz. Odun yandı. Ee, kömürü çekmeyi bırakıyor. Hatta e, diğer kazanlarda kömürünüz bittiği an üst tarafta odunu yakamazsınız. Odun e, alttan alev gelmediği için verimsiz yanar. Burada ise kömürünüz bitti. Bu kazanı sadece e, manuel olarak odunla yakabilirsiniz arkadaşlar. Bu da e, sadece termalin bu serisinde mevcut. E, çünkü arkadan sürmeli bir kazan. E, diğer firmalardan termali ayıran en büyük özelliklerden bir tanesi. Bu kazanımız ceviz kömürü yakabilmekte aynı zamanda. Hem fındık kömürü hem ceviz kömürü en verimli şekilde yakabilmekte. Gördüğünüz gibi seçenek bu arkadaşlar. Hem dijital pano hem de manuel pano kullanabiliyorsunuz. Manuel panoyu genelde ben uzun yıllar hiç bozulmadan kullanmak istiyorum diyen arkadaşlar tercih edebiliyor. En ufak bir düğmesini değiştirerek uzun yıllar bu panoyu çok rahatlıkla kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Biraz böyle gelirsem termal kazanın diğer soba grubunda da çok iddialı firmalardan bir tanesi. Uzun yıllar piyasada e, kuzine tipi, soba tipi kalorifer kazanları da mevcut. E, çeşitleri işte e, kuzineli fırınlı modelimiz, e, mini şömine dediğimiz e, modelimiz, kovalı modelimiz. Bunlar piyasada kendini ispat etmiş bu işin en iyilerinden bir tanesi arkadaşlar, termal firması. Yine sıcak su eşanjörünü termal firması kendi üretmekte. Yani soba grubunda özellikle hem kaloriferleriniz ısınırken sıcak suyu da e, sınırsız bir şekilde e, kendiniz e, kullanabiliyorsunuz. Sobanız yanıyor, banyoda sıcak su kullanıyorsunuz, petekleriniz ısınıyor, kuzineye ekmek atıyorsunuz. Her şey mevcut. Genleşme tankımız kompakt bir şekilde e, kazan, pompa, genleşme tankı, sıcak su eşanjörü hepsi termalin kendi ürünü. Alıp evinizde çok rahat bir şekilde kullanabileceğiniz ürünleri mevcut arkadaşlar. Aklınıza takılan soruları her zaman olduğu gibi videomuzun altına yorum olarak yazabilirsiniz. Başka bir videoda görüşmek üzere.